Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün e, yine bir alışveriş videosu çekiyorum. D N R'dan ve birkaç yerden küçük küçük alışverişler yaptım. Bugün de onları e, göstereceğim. İlk başta bu poşetten başlamadan önce şunları göstermek istiyorum. Bu markerların zaten kargo açılımı vardı. Yine de göstereyim. E, birkaç gün önce bu markerları aldım. Bu şekilde. Bir e, dışı siyah olanlar var. Bir de şöyle beyaz olanlar var. Bu beyaz olanlar on ikili. Siyah olanlar da yüz altmış sekizli. Zaten bunların kargo açılım videosu dediğim gibi var. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, şimdi hemen poşetle devam ediyorum. Öncelikle şu iki planlayıcıyı göstereceğim. Şöyle iki tane planlayıcı aldım. Bunları e, Elsiva'dan aldım bu arada. Elsiva'da ilk kez planlayıcı <laughs> gördüm ve bayağı bir hoşuma gitti bu şekilde haftalık planlayıcı. Ee, bayağı hoşuma gitti yani dediğim gibi. İki tane aldım. Böyle haftalık planlayıcıları bayağı bir kullanıyorum. Ajandadan ziyade aslında bunlar daha rahat oluyor. Çünkü ajandaya hani tarihli olunca bir de sürekli yazmak zorunda falan kalıyorsunuz. Yani bir yer boş kalınca benim moralim <laughs> bozuluyor açıkçası. Ee, böyle hani şık durmuyor. Bunlar daha kullanışlı oluyor o yüzden. İki tane dediğim gibi böyle ajanda aldım. Şey, e, planlayıcı aldım. Daha sonra D N R'dan çok tatlı bir alışveriş yaptım bu arada. Öncelikle yine klasik ayraçlarımız. Ben son <laughs> zamanlarda ayraçlara bayağı bir takım. Her D N R'a gittiğimde böyle set set ayraç alıyorum. Bu şekilde dört tane ayraç aldım. Ee, bir gittiğimizde de böyle üçlü bir ayraç seti almıştım. Bir önceki gittiğimizde işte yine bir set almıştım. Şu an nerede bilmiyorum ama neyse işte dediğim gibi böyle dörtlü bir ayraç seti aldım. Daha sonra çok tatlış bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz ki bende bunların bir farklısı vardı. Çok beğendim. O yüzden bu sefer de bunlardan aldım. Bu şekilde bir ataç set. Hatta açsak mı bunu? Açılıyor mu? Açıp göstermek <laughs> istiyorum şu an. Ben de ilk kez açıyorum orada. Hiç bakmadım içinde ne var ne yok. Kesinlikle çıkmıyor. Hı. Ay. <laughs> Döktüm. Neyse birini göstereyim. Şu şekilde ucunda pompon olan minik bir ataç. Yere düştü ama olsun. Sonra alırım. Şu şekilde kenara aldık. Daha sonra şunu göstereyim. Şöyle bir sekreterlik aldım. Biliyorsunuz bende bunun şöylesi vardı. Bir önceki videoda da göstermiştim. Çok çok beğendiğim için bu sefer de böylesini aldım. Açabilirsem inşallah tabii. Hı.
Bu şekilde bir minik sekreterlik, çok tatlılar. Bu şekilde gözüküyor. Bunu hemen kenara attık. Daha sonra çok bir ürünümüz kalmadı. Şunu göstereyim. Şöyle bir yine ataç seti aldım. Bu bayağı bir ataç alışverişi olmuş aslında. Bayağıdır ataçlara ihtiyacım vardı. Ve çok seviyorum ataç biriktirmeyi de ayrıca. Bende çok fazla yok. Çok minik minik setler var birkaç tane. Ama son zamanlarda ayraç, ataç, defter bunlara takığım gerçekten. Bu şekilde camlar bu arada ve çok kaliteliler. Şöyle göstereyim. Çok güzel <laughs> gözüküyorlar bu arada. Bunları şöyle masanın bir köşesine dizmek istiyorum. Güzel dururlar bence. Hemen devam ediyorum. Yine ataçlarla, ataçlarla, ataçlardan devam ediyoruz. Bugün konuşamıyorum. Çok yorgunum bu arada. Daha yeni geldim alışverişten. Bugün aldım bunları. Bu touch markerları da ee, pazartesi günü elime ulaştılar. Bu şekilde minik ayraçlar. Çok küçükler bu arada gerçekten. Şöyle içindekilerden bir tane çıkartayım. Pardon. Şu şekilde çok tatlılar yine. Bunlar yine cammış, evet. Plastik zannetmiştim aslında. Sert plastik gibi duruyor ama cam onlardan. Daha sonra en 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 güzelleriyle devam edelim. Bir saniye. Aa, almamış mıyım ben onu? Bir tane ürün eksik arkadaşlar. Ee, şey seti almıştım. Post-it seti almıştım. O yok şu an burada. Onu bir içeriye bakarım. Kasada da kalmış olabilir. Çok karışık bir alışveriş yaptım çünkü. Şöyle masaüstü şeyler aldım ama açamıyorum. Nereden açılıyor bunlar? Bunları açmadan göstermem imkansız çünkü size şu an. Bu nasıl bir paketleme? <laughs> Bir masa şeyi için çok büyük bir paketleme değil mi bu? Ay çok tatlı. Ay çok güzel. Bakın. Bu şekilde e, memo pedler. İçinden bir de böyle bir şey çıktı. Bunu buraya koy tutturuyoruz sanırım. Anlamadım nasıl yapacağımızı. Nasıl yapıyoruz tam olarak? Bunu buradan kopartıp üstüne bir şey yazıp sonra da buraya bu şekilde sanırım tutturuyoruz. Bunun tam mantığını <laughs> anlamadım ben. Nasıl oluyor? Bir dakika. Bunu böyle koyduğumuzu düşünürsek bunu tam olarak nereye tutturuyoruz biz?
Böyle olmadığı kesin bunun ama herhangi bir yerine de bir şey yazmadığı için arkadaşlar şu an anlayamadım ben tam olarak ne yapacağımı. Şöyle bir şey çıktı içinden. Bir de böyle bir demir parçası çıktı. Ve bunun burada bir şekilde durması gerekiyor ama gerçekten anlamadım şu an nasıl duracağını. Şunu da bir açayım. Sabırsızım böyle konularda. Her şeyi devirdim, atıyorum böyle. Bu şekilde yine aynısından çıktı bir tane. Burada hello yazıyor. Şimdi bunun bir şekilde buraya tutturulması gerekiyor. Belki bunda daha basittir. Burada bir deneyelim az önce yapmaya çalıştığımız şeyi. Ha, olmuyor. Yani olmuyor arkadaşlar. Ben bunun mantığını gerçekten anlayamadım. Şöyle bir şey. Eğer bilenleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü ben şu an bunun mantığını gerçekten anlayamadım. Saçma geldi biraz yani. Son iki ürünümüz kaldı. Bu şekilde <laughs> yine ataç. Bu şekilde. Bu arada gıcır gıcır ses çıkabilir çünkü sandalyenin üstüne çıktım. İki tane ataç seti. Üzerinde de böyle deniz yıldızları var. Hemen açalım. Birinin içinde bu şekilde ataçlar var. Ne deniyor bunlara bilmiyorum. Birinin içinde bu şekilde ataçlar var. Bir ömür boyu yetecek kadar ataç var diyebilirim burada. Şimdi kamerayı biraz aşağı alacağım ve aldıklarımı genel olarak size göstereceğim. Aldıklarım bu şekilde. Şimdi şöyle ki bir oturayım. Hı. Şunları bir göstermek istiyorum. Bunlar şöyle normal bildiğimiz ataç aslında. Bu şekilde. Hepsini bir baştan kısaca göstereyim. Şunlara hiç bakamadık düzgünce. Bunların şöyle bir mantar tıpası var. Böyle kapanabiliyor. Hoş duruyorlar. Bunları masada nereye koyacaksın diye sorarsanız. Hiçbir fikrim yok çünkü masada yer yok. <laughs> Artık masada yer yok. Bunları şuraya koyacağım. Bu şekilde. Bunları bunun yanına koyarım muhtemelen bu şekilde. Bu minikler de burada dursun. Bu şekilde. <laughs> Her şey de bu şekilde. Bu yine alta gidecek. Şöyle. Şu pomponlar için de yine bir yer buluruz. Yani kısmen böyle duracak. Muhtemelen bilmiyorum. Masanın son halini sizinle paylaşırım. Topluluk kısmından. Aldığım ürünler bu şekilde. Aslında bir ürün daha vardı. Post-it seti, o çok güzeldi ama şu an nerede hiçbir fikrim yok. Ee, bilmiyorum. Bir de size şey de göstereceğim bir saniye. Aslında e, küçük bir şey daha aldım. Şöyle bir kolej ceket aldım. Bunu nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama şöyle serdim buraya. Bu şekilde bir kolej ceket aldım. Bunu da H and M'den aldım. Kalemlerle alakasız ama hani bir alışveriş videosu olduğu için bunu da göstermek istedim. Ee, şöyle kolları deri.
Şurası da e, ne denir buna? Keçe mi denir? Kumaş mı denir? Öyle bir değişik bir şey var burasında. Önünde yazısı var. Kolunda şurasında yazısı var. Onun haricinde mont gibi içi şey. Böyle değişik bir şey <laughs> anlatamıyorum şu an. Bayağı beğendim bu arada kolej ceketi. Çok hoşuma gitti. Bayağıdır almak istiyordum. En sonunda tam istediğim gibi bir kolej ceket buldum. Alışveriş e, şeysimiz bu <laughs> kadardı. Küçük bir alışveriş. Aslında çok küçük değil. Ama büyük de demek istemiyorum. Çünkü bundan büyüğünü de yapmıştım daha önce. Yani orta seviye bir alışveriş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala çekiliş devam ediyor. Çok fazla soruyorsunuz. Ayın yirmi ikisinde açıklanacak. Ee, sizi seviyorum. Hoşça kalın.